Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeniliklerle karşınızdayım. Arkadaşlar, güzel oyuncu Alina Boz'un düğün fotoğrafları gelmeye devam ediyor. Ben de bu fotoları görür görmez kanalda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Arkadaşlar, başarılı oyuncunun Instagram hesabında paylaştığı özel fotolarını anında görmek istiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Zahmetinize değer. Yorum yazarak, abone olarak bizlere hem kendinize destek olabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.